Alo. Abi siz beni almaya gelecektiniz. İki buçuk saattir ben burada bekliyorum.
Ana! Alacaktık da Mehmet abi bizi çağırdı, bir okey oynayalım dedi. Oyun bitiversin geleceğiz.
Abi ben burada sizi bekliyorum. Siz okey'e mi başladınız?
Yılmaz yıkılırsa bir saate filan biter. Ahmet Ali yenilirse üç beş saati geçer.
Abi ben beş saat hava kararıyor burada. Ne beş saat abi?
Sen oralarda eftikleye dur şimdi.
Sen olmazsa asfalta çık, dolmuşlara bin, Doğu garajına gel, biz seni oradan alalım ya.
Ben asfalt neresi bilmiyorum.
Andan andan o kara yemişin yanından bu tarafa doğru gel.
An ne? Abi küfür mü ediyorsunuz siz bana?
Zingit ağacına yargınını ver.
Nereye mi vereceğim?
Belini belini.
Gelin alın beni, gözünüzü seveyim. Tuhaf tuhaf hayvan sesleri falan geliyor abi.
Buna dikkat et bakayım, onlar da kara domuz falan çıkar. Vallahi dişi kalktı mıydı ne olduğunu anlayamaz.
Ne domuzu?
Onlar da çalılara dikkat et. Gö- göt karışlayan yılan hele çıkar. Vallahi soktu mu zivriledir.
Ne yılanı? Göt ka... Ne? Yılan. Abi gelin alın beni buradan, gözünüzü seveyim bak.
Oyunu bir bitirelim. Geleceğiz oraya. Kaybolma oradan.
Alo. Alo.
Lan yerli bir harbiden bu su sığırıymış bir ya.